Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. Arkadaşlar daha demin ne oldu bilmiyorum. Saçma saçma bir şeyler oldu ama ne oldu bilmiyorum. Siz nasıl izlediniz onu da bilmiyorum. Duraklatılmış mı yoksa? Nasıl izlediniz bilmiyorum. Ama direkt onlardan mantar varmış lan. Niye mantar kırmadım beni uğraştırdınız lan o kadar inekler. Arkadaşlar inekler dedim de siz kötü anlamda anlamayın lütfen. Arkadaşlar bugün Mehmet abim yanımda değil, yani kuzenim olarak diyorum, ben gerçek abim değil. Kuzen abim Mehmet abi diyorum, ben saygılıyım. Biz çarşıda yaşıyoruz. Size şaka yapmıştım, ben çarşı diye bir şey demedim dedim ama şaka yapmıştım. Biz çarşıda yaşıyoruz. Dün köye gitmiştik, bayağı video çektik, 4-5 tane falan çektik. Lan daha ne istiyorsun abi, hayvan gibi topladık lan. Şu mantarı kıralım. İnşallah zehirli değildir mantar dedim. Çıkmadı bir mantar. Lan mantar niye çıkmıyor? Lan mantar neden çıkmıyor? Mantar çıksın. Yiyelim bakalım. Daha çıkmadı. Şöyle. Şunu da kırdıktan sonra yetmez bence sonra. Şunu da bayağı. Bir başta ev yapacağım. Şöyle yapmam lazım. Yatak yapmam lazım. Aslında ilk başta koyun. İlk başta koyun öldürmem lazımdı ama. Neyse şimdi şunu koyun öldürmemiz lazım arkadaşlar bizim. Dik şuraya bir yere. Koyun da yok ki spawnlandığımız yerde hiç. Ne yapacağız? Geceyi biz böyle geçiremeyiz ki. Şuradan çıkın oraya. Tamam şimdi. Keşke hepsi kırılsaydı, çok mutlu olacak. Ya ben hepsini kıramam. Kusuruma bakmayın. Kıramam ben bunun hepsini. Ben bu ağacın hepsini kıramam. Kıramam, kıramam, kıramam ya. Harbi ya. Çok büyük. Artık bayağı toplamak istiyorum. Toplamak istiyorum ve toplamalıyım da. Bir şey diyeceğim, bak kaçtı kaçtı ya. Şu an bir gideyim ama elinden de bayağı çıkar. Ay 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 ay. Kendime aldım. Bir stack çıkar mı acaba bunlardan? Bence çıkmaz. Bence çıkmaz ya.
Çıkmaz bir tek daha yeni başladık diye. Arkadaşlar sessiz konuşuyorum. Bir tek çıktı. Şuraya camı daha toplayacak tabii ki. Pes etmek yok. Bir tane balta yapsak çok güzel olacak tabii. Daha çabuk yapmadan yapamayız. Çabuktan bir tane yapalım. Şimdi bir tane ya. Ya ben balta yapmak istiyorum. Crafting'e mi ihtiyacım var? Şuradan bir tane crafting table yapalım. Bir tane. Şöyle arkadaşlar yatak alabilirim yaratıcıdan. Harbiden koyun da yok, spawnlandığımız yer yoksa almayacak. Şimdi şuradan bir tane balta yapalım. Mesela üzümlerimi de almak zorundayım yani. Almak harbiden zorundayım çünkü ölmek istemiyorum. Arkadaşlar şimdi ben yaratıcıya giriyorum. Yaratıcıdan sonra ben bir tane yatak almak zorundayım yani arkadaşlar, özür dilerim hileliye girdiğim için Minecraft'ta ama girmek zorundayım ya. Şurada girdim ya, spawnlandığımız yerde bir tane bile şey yok ya. Lan bir tane bile yok. Arkadaşlar bir tane koyun alması tamam diyorum, hadi tamam yani. Bunu para yapmak istiyorum bir de. Şuraya bir tane değiştirelim. Sopayla değiştirelim. Evet. Hadi google'layalım yine. Artık google'layalım arkadaşlar. Hadi. Hı. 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 Anlaşıldı. Sen beni burada yakalıyorsun. Ay, öl. Gizli konuya bak ya. Öldürecek beni. Bu ne? Ay. Harcadığımız için hiç mutlu değilim. Hem de hiç mutlu değilim ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ya yok böyle bir şey ya, ben boşuna mı topladım tüm onları ya. Şu an bir şey anladım. Boşuna toplamışım tüm şey.
Of ya örümcek. Of bu oyunu yaparım. Bu örümceği yaradan. Efendim. Of anne videodayım ya. Arkadaşlar. Bir dakika. Of anne videodayım. Videoda. Bundan ben videoda konuşturmasını sevmem. Şimdi birazcık küçük bir ev yapalım şuraya arkadaşlar. Şöyle küçük bir ev başımızda şöyle olsa yeterli arkadaşlar bize. Başımıza koyacağımız kadar bir ev yapalım. Şöyle bu kadar da küçük olmamalı. Şöyle bu kadarlık yeter bence. Şöyle bir farklılık yapacağım bu evimizde. Şöyle alalım. Alalım. Ya neden bitiyorsun? Ya neden bitiyorsun? Ya neden bitiyorsun ya? Neden beni öldürüyorsun? Gerizekalı örümcek ya. Ben öldürmeseydim daha çok odun olacaktı. Daha çok odun olacaktı. Daha hızlı yapıcı olacaktı. Çözdü mü? Bence büyük yaptık bayağı. Bayağı hem de bayağı büyük yaptık. Of. Başımız sığacak kadar dedik. Öküz gibi ev yaptık ya. Böylesi görünmemiştir. Başımız sığacak kadar yaptık. Öküz gibi ev yaptık. Ben şurayı abartmıyorum gerçekten. Adamı olmuyor bakın. Bakın yetmiyor. Şu anca bu yetiyor. Of. Keşke buraya daha olur. Daha olsaydı ya. Ben neden böyle yaptım? Daha çok malzeme yok. Of. Arkadaşlar Minecraft'ın birinci bölümü daha çok istiyorsanız 10.000 like demiyorum. Bana 10 like yeter. 10 like atın. Yeni bölümünü yaparım. Ben YouTuber'lar gibi 1000 like falan filan demiyorum. Çünkü bana o kadar like gerekmiyor. 10 like yapamazsanız Minecraft bölümünün yeni bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar bu arada ben o kadar da iyi bir YouTuber olmadığım için kameradan değil adını bilmediğim maile başlayan bir uygulamadan. Siz biliyorsanız yorumlarda belirtin, olacağız. İşte bir olacağız. Yat hemen çabuk. Çabuk yat ya. Gaza geldim. Uyuyamadım yat. Uyandım.
Evet. Tamam. Tamam. Hayır. Tamam. Tamam. Köpek. Köpek. Neden ölmüyorsun? Of, çürük etleri almaktan gıcık kapıyorum ama ya. Ama of ya, ya of ama ya. Ama of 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 ya. Atamıyorum hiçbir. Bak. Şimdi evimizi yapmaya. Şimdi harbiden çok ama çok ama çok gıcık kapıyorum. Çok ama çok ama çok gıcık kapıyorum. İşte sana bir şey diyeceğim. Seni hiç ama hiç ama hiç sevmiyorum. Seni çok ama çok ama çok seviyorum. Değişik bir modelde ev oldu. Ama yaptım bilmiyorum. Aşağıya ben de önüme geleni kırdım. Ne yaptım yapmadım. Hep kıramadım, beyaz oldum, yapmadım. Almak için yapmayacağım. Almak için ben ne yapmışım ya? Ya ben neden bu kadar gerizekalı olmak? Ya neden ben bu kadar gerizekalı olmak zorundayım? Neden bu kadar gerizekalı olmak zorundayım ben? Neden? Neden bu kadar gerizekalı olmak zorundayım? Söyleyebilir mi? Neden bu kadar gerizekalıyım hiç bilmiyorum. Körüm ben, körüm. Çok abarttım galiba ya. Çok abarttım diyenler like atsın. Çok abartmadım diyenler abone olsun. Seni çok ama çok ama çok sevmiyorum. Ama hiç ama hiç sevmiyorum. Seni çok ama çok ama çok seviyorum. Ne? Seni çok ama çok ama çok. Merhaba. Şöyle yapmıştım ya. Nerede şu varmış? Ya neredesin kardeşim? Yaptım ya. Bak ben evimde. Efe susar mısın? Videodayım, videoda ya. Bir kere de karışmayın videodayken bana arkadaş ya.
Oldu. Yine bir ayrı. Neden hep ben bir şey yapmaktan neden? Efe bana bir şey sorma ya. Arkadaşlar üzüldüm. Çok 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 şöyle şu an kendime tokat atmalıyım. Çünkü ben hile yaparım. Neden burada çekiyorum ki? Neden köye gidince kuzenimle çekmiyorum anlamadım. Neden, neden, neden ya, neden ya? Ah, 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 ah. Tıkla. Yeter mi? Yeter gibi. Bence yeter. Bence yetmez yok. Ama yine de yapalım. Abimizi izleyerek şu tarafa yapacağım. Şöyle şuraya yapacağım kapıyı. Neden yatağı burada? Çok saçma oldu. Girer girmez karşımda yatak var. Tamam. O zaman da şimdi kapatma zamanımız geldi diyorum. Çok ama çok ama çok seviyorum. Of, şimdi sıçtık işte. Ya ben hep odun toplamak istemiyorum bu hayatta ya. Neden hep Minecraft'ta odun toplamak zorundayım? Önceden oynadığımda da hep Minecraft'ta odun topluyordum. Çünkü odun yanar. Arkadaşlar. Çok ama çok ama çok sevmiyorum. Of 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 of. Az daha yeni düşecektim vallahi. Şimdi ben de. Arkadaşlar bölümden bu kadar olsun o zaman. Şimdi hayalım şu crafting'i de koyduktan sonra bu bölümü bitirelim arkadaşlar. İşte dediğim gibi şu Minecraft bölümünden isteyenler 10 like atsın. 10 like yeter arkadaşlar. Çok az diyenler olabilir. Bana göre az değil. Bana göre hiç az değil hem de bana göre orta, bana göre de az ama yani sıkıntı yok bana göre. Arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Hoşçakalın. Bye. Bye.